Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Bugs Bunny'li çantamın içindekileri göstereceğim arkadaşlar. Bu benim okul çantam. Şimdi kameramız arkadaşlar çok çanta kapatmasın kamerayı diye böyle aldım arkadaşlar. E, şimdi size ön kısmından başlamak istiyorum. Bir saniye, ön kısmı. Arkadaşlar ön kısmını açtığımda bir tane şöyle bir şeyim var arkadaşlar. Bu kendim süslediğim bir kutu. Teneffüslerde arkadaşlarımla oynamak için şöyle oyun kartlarım var. Brawl Stars. Arkadaşlar belki bilirsinizdir. Brawl Stars kartlarından oynuyorum arkadaşlarım. Bu şekilde. Devam edelim. Sonra müzik dersi bir tane e, böyle bir kalemlik, küçük bir kalemlik istiyor dersler için. Bu şekilde ilk öncelik bir tane pembe silgim var. Sonra bu da yedek silgim. Bir tane lol bebekli yedek bir silgim var. Ondan sonra arkadaşlar bir tane bu şekilde unicornlu bir tükenmez kalemim var. Ondan sonra arkadaşlar e, Barbie'li bir uçlu kalemim var. E, bu kalemliğim bu şekildeydi. Ön kısmı bitti arkadaşlar. Şimdi arka kısmına geçtiğimizde arkadaşlar bir tane şu şekilde bir unicornlu defter var fosforlu arkadaşlar. Şöyle içine açtığımızda üç üçe ayrılıyor bakın. Bu şekilde. Böyle şu şekilde. Burada da bir tükenmez kalemi var arkadaşlar. Buraya da bir tükenmez kalem daha koyma yeri yapmışlar. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da böyle tatlış fosfor renginde bir defter. Ondan sonra arkadaşlar bir tane lamalı bir günlüğüm var. Bu şekilde. Çok tatlı. İçi aslında arkadaşlar bu anahtarla açılıyor ama ben bunu böyle bir şey keşfettim e, anahtarı kaybedince. Bakın bu şekilde açılıyor böyle, elimizde biraz zor açılıyor tabi. Bakın böyle sayfalar var. Daha çok bir şey yazmadım arkadaşlar. Bu şekilde. E, şöyle kapatalım. Ve lamalı. Arkadaşlar ben bunu set olarak almıştım kırk liraya. E, yanından bir de e, tükenmez kalem çıkıyordu. Ucunda laması vardı. Çok tatlıydı arkadaşlar. Onu da bir gün sizlere gösteririm e, kanalımda, videomda. Bu şekilde günlüğüm var. Ondan sonra arkadaşlar devam edelim. Bir tane baykuş kabım var. Bu şekilde gözlüğüm var. Baykuşlar var üstünde. Ve gözlüğümü açtığımda böyle bir gözlüğüm var. Bu şekilde. Takalım hemen. Ve böyle oluyorum arkadaşlar. Ve ondan sonra şu şekilde bir gözlük mendili var.
Hemen kapatalım. Ondan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane bilalişli cüzdanım var. Bu şekilde. Ee, bu fermuarlı yerini açtığımızda hiçbir şey yok ama şu kısımda var arkadaşlar. Bu kısmında küçüklük bir fotoğrafım var. Ve buraya arkadaşlar bu ne diyeceksiniz? Bir saniye şu alabilirsem. Hı. Bir tane kuşlu cetvel koydum bu şekilde. Bakın böyle yapınca böyle bir sarı kuş oluyor. Böyle yapınca böyle bir kuş oluyor. Arkadaşlar ben bu kuşların adlarının hiçbirini bilmiyorum. Bilenler yorumlara yazabilir. Bu şekilde bir bilalişli cüzdanımız var. Sonra arkadaşlar hmm, alamadım. Bu şekilde keçeli kalemlerim var, ters tutuyorum. Ee, bakın böyle turuncu, sarı, mor, pembe, mavi, yeşil renkte var. Arkadaşlar bu şekilde bir saniye açamadım. Bu şekilde açıyoruz ve içinden alabiliriz. Arkadaşlar bunların hepsini çıkartıp böyle küçük bir yedek kalemlik yapabilirsiniz. Mesela nasıl? Ucunuzu, silginizi, kalem tıraşınızı koyabilirsiniz. Yedek kalemliğiniz yapabilirsiniz. Böyle şeffaf, güzel bir kalemlik olabilir arkadaşlar. Bu şekilde. Bunu da koyuyorum şimdi arkadaşlar. Ee, ondan sonra arkadaşlar bir tane şurada bir saniye alabilirsem. Hı. Test kitabım var arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar iki tane test kitabı koymuştum. Bunda sadece İngilizce İngilizce dersi yok arkadaşlar. Bu şekilde. Bu arada böyle testlerimi yaptıktan sonra arkasında e, böyle cevap anahtarları var. Doğruysa doğru falan yapıyorum böyle keçeli kalemle. Arkadaşlar hem onu demişken araya girmek istiyorum. E, yeni aldığımız iki tane e, Stabilo Boss'un şöyle iki renk kalemi var. Bir tanesi Stabilo Neon yeşil renkte. Şu şekilde arkadaşlar. İçine açayım bu şekilde. Ondan sonra bir tane de Stabilo Neon yine bu, bu da turuncu renkte. Şu şekilde bakın. Arkadaşlar çok güzel yazıyorlar. Muhteşem yazıyorlar. Ee, ben hemen bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Doğruysa bununla tik atıyorum. Yanlışsa bununla çarpı atıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Koyalım hemen bunları. Sonra bir tane daha test kitabım var dediğim gibi. Bunda İngilizce de ekli. Şurada dersleri yazıyor zaten. Bu şekilde yine bir, bir test arkasında cevap anahtarları yazıyor. Ondan sonra arkadaşlar bir tane Migros'ta altmış lira üzerine almıştım arkadaşlar. Bunu çok güzel böyle etkinlik kitapları satılıyor orada. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Bu şekilde ilk önce bir hikayesi var güzel. Ee, sonra arkadaşlar bu burasına bir stickerları var şu şekilde bakın. Çok güzeller, prensesler var arkadaşlar. Ben prenseslere hayranım. Çok seviyorum arkadaşlar. Sonra burada e, aslında benim için artık küçük şeyler için ama bu şekilde böyle etkinlikler var. Ama ben sevdiğim için yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde böyle etkinlikler var.
Şimdi çıkalım. Ee, geçelim yani. Geldim. Bir tane sınav kalemliğim var arkadaşlar. Bunları sadece sınav e, günlerinde koyuyorum. Bu şekilde içini açtığımızda bir tane şöyle da, e, Donald Duck mıydı bunun adı? Tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir e, şey var. Kalem tıraşım. Sonra bir tane bu şekilde rengi biraz daha değişik olan bir renkte silgim var. Sonra arkadaşlar başlık atmak için bir Mickey Mouse'lu kalemim var arkadaşlar. Kamerada pembe gibi gözükebilir. Bakın pembe gibi gözükebilir ama arkadaşlar bu kırmızı yazıyor. E, kameradan dolayı biraz şey gözüküyor. Sonra bir tane burada olmazsa olmazımız tabii ki bu silgi arkadaşlar. Burada hem kupak hem silgi oluyor. Bu şekilde bakın çıkartınca arkasına takıyorsunuz. Yenisi geliyor. Bu şekilde var arkadaşlar, sizlere bir şey söylemek istiyorum. E, bu kalemin buraları da silgi arkadaşlar. Ben bazenleri silebiliyorum. Çok güzel. E, ve kalemim e, sonuçta adı üstünde sınav kalemliğim olduğu için arkadaşlar ben içine az bir şey koydum. Hemen bitti. Ee, arkadaşlar iki, e, iki kalemliğimi ben diğer videolarımda çektim. Yani kanalımda var o kalemliğim. O yüzden videomuz uzamasın diye göstermeyeceğim. Onların bir tanesi bu şekilde Winx'li kalemim. Bunu size kanalımda gösterdim. Bu şekilde. Ondan sonra bir tane de bunu da gösterdim arkadaşlar. Bu şekilde bir. Bu da kanalımda var. Diğerleri yok arkadaşlar. Bunları e, merak ettiyseniz izleyebilirsiniz kanalımdan. Şimdi arkadaşlar bir tane bu şekilde bir kalemliğim var. Bunun şöyle unicorn, e, unicorn diyorum. E, stickerlerim var lol bebekli. Şimdi önünü açalım hızlı bir şekilde. Önünde bir tane şöyle uçlu kalemim var. Bir tane bu şekilde uçlu kalemim var. Ve son olarak bir tane şöyle kurşun kalemim var. Sonra arkadaşlar bir tane silgim var. İki tane daha silgim var. Arkadaşlar alamıyorum şu an. Ee, iki tane de arkadaşlar ikisi de sıfır yedi ama markaları farklı şu şekilde. Bir tanesi yedek, diğerisini kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü ben de hemencik bitiyor ama arkadaşlarım umarım hem kendim kullanıyorum. Hemen bitiyor arkadaşlar. Şimdi ön gözü bu şekildeydi. Şöyle gösterirsek. Arkadaşlar şimdi arkasına geçiyorum. Arkasında da çok bir şey yok arkadaşlar. Bir tane unicorn'u tükenmez kalemim var. Ve bir tane kurşun kalemlerin arkasına tıklanan kurbağalı bir şeyimiz var. Ondan sonra arkadaşlar ben bunu şans oyuncağı yapıyorum. Bakın şöyle şu, şu şekilde tatlış ve tarağı da var. Bir oyuncağım var arkadaşlar. Bu benim en sevdiğim oyuncaklardan biri. Arkadaşlar bu trollerden bir karakter herhalde sanırsam. Ama ben adını bilmiyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar son olarak çantamın içinde bir saniye alamadım.
Ee, arkadaşlar bu şekilde bir kalemliğim var. Bu ne için? Bu da küçük. Burada yine küçük bir kalem. Yani içinde çok bir şey yok arkadaşlar. Bu da e, yine bir yedek kalemliğim. Hemen şöyle açıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Ee, içinde bir tükenmez kalemim var. Bir tane de bir tane daha tükenmez kalemim var. Sonra bir tane bu şekilde uğur böcekli bir kalem tıraşım var. Sonra arkadaşlar hem kalem tıraş hem de dört renk silgisi olan bir tane şu şekilde e, bir şeyimiz var. Ondan sonra bir tane kurşun kalemim var. Ondan sonra bir tane de öyle elmaslı bir uçlu kalemim var. Sonra pembe renk bir uçlu kalemim var. Ve son olarak ön gözünde siyah küçük bir kalemim var. Arkadaşlar ön gözü bu şekildeydi. Dediğim gibi bu yedek kalemim olduğu için içinde çok bir şey yok. Şimdi arkasına bakıyoruz arkadaşlar. Arkasında bir tane şöyle fosforlu bir, aslında fosforlu değil. Bu şekilde yazınca gözükmüyor ama ışığını açınca yazdığınızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama benim ışığım bittiği için açılmıyor. Bu şekilde. Ondan sonra bir tane pandalı uçlu kalemim var. Ondan sonra bir tane kedili uçlu kalemim var. Bir tane mavi uçlu kalemim var. Ee, bir tane baykuşlu kurşun kalemim var. Ondan sonra arkadaşlar bir tane yeşil Faber-Castell'in bir uçlu kalemi var. Arkadaşlar bunu ben çok seviyorum. Rengi çok güzel. Ve son olarak bir tane böyle kısa bir kalemim var. Bu arkadaşlar arkası da bu şekildeydi. Ve kalemli, e, kalemimin içindeki bitti. Ve çantamın içinde de hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. E, bu şekilde. Evet arkadaşlar içi bitmiş. Şu an gördüm. E, hemen koyuyorum. Arkadaşlar bugünkü videomun sonuna geldik. Sizlere bu Bugs Bunny'li çantamı tanıttım arkadaşlar. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Bay bay.